Herkese selamlar. Şu an neden buradasın dediğinizi duyar gibiyim. Neden uzun bir süre video atmıyorsun dediğini duyar gibiyim. İlk önce neden video atmadığımın sebebine gelirsek, hem tableti sıfırladık hem de Aya'ya okul giydi. İşte o yüzden. Neyse şimdi bunun da oyunu yapmış. Neyse, sinirlenmeyelim. Şu an yapacağım şey bunu açacağım ve yani ilerleyebildiğim kadar ilerleyeceğim. Bu arada değişen şeyler olduğunu fark ettiniz. Evet, biliyorum. Hem sadece toplamda sadece statlardan isteyeyim. 10 gün oldu sadece ve 10 günde bir legacy kazandım. Ve saniyede 210 milyon üretim. Ve şu altta bakınız, burada bir şey var. Bu Santa, yani Noel Baba. Bunun geliştirmeleri var. Öyle her şeyi hatırladığınızı varsayıyorum ve duyuyorum. Evet, altın kurabiye tıkladım ve Frenzy. O zaman tekrardan duyabiliriz. Evet, yeni bir altın kurabiye. Lucky geldi.
The Bluetooth.
Evet, az önce bir şey oldu. Neyse, hemen tıklıyorum. Ve yine Frenzy. Puh, bırak peşimi artık. Neyse, kapadım. Evet, yeni bir şey duyuyorum. Hoppa. 5 milyon kurabiye yenge. Evet, şu an yeni bir altın kurabiye tıkladım. Yine Frenzy, yine Frenzy, yine Frenzy. Şaşırdık mı? Hayır. Bakalım. Hiçbir şey. Evet, tek yerden geldim ve bakalım. Hoppa, yine Frenzy. Yuh.
The Bluetooth device is ready to pair.
Arkadaşlar, az önce mikrofonun açılma sesi geldi. Tıklıyorum. Lucky dedi. Puh ya. Evet, şu an altın kurabiye geldi ama büyü bassak mı basmasak mı basamıyorum da. Ya hak. Dur.
Oha çüş. Oy oy. Öyle bir bakıyorum ki. Ya yayından oynadık mı? Oha çüş. Ama yine iyi oldu yani bunun gelmesi de. Kanka öyle bir bağırış yok. Oha. Kulağım çınladı lan. Neyse kapadım. Evet, yeni bir altın kurabiye. Hop. Lucky mi? Nasıl ya? Nasıl? Evet, yeni bir altın kurabiye. Bu arada az önce iki kere ayrı ayrına Lucky kurabiye geldi. Neyse. Bu yazık. Arkadaşlar az önce altın kurabiye geldi ama saniyesinde tıkladım ve altın kurabiye spawnlanmadan bir saniye önce spawnlandığı yere tıkla başarımı geldi. Ondan da kurabiye geldi zaten. Başka hiçbir şey gelmedi. İnge. Evet, şu an altın kurabiye geldi, hemen tıkladım. Yine Frenzy. Evet, şu an yeniden altın kurabiye geldi, hemen tıklıyor. Gelmedi hiç mi? Tam bu gelmiş. Arkadaşlar yine bir şey geldi ve böyle bir şey geldi, tam anlayamadım. Ne olup ne bittiğini. Bu kısa süreli bir şey ve %291 mi ne artış gösteriyor. Hadi duydum. Evet, şu an yine bir altın kurabiye geldi, tıklıyorum, tıkladım. Bakalım yine Frenzy, şaşırdık mı? Hayır. O zaman ben tıklamaya devam edeyim. Yeniden altın kurabiye geldi, deniyorum şansımı şakır. Bakalım 43 milyar kurabiye, hadi bay. Evet, şu an yine bir ay. Demekte zorlanıyorum artık, yine bir Frenzy istiyorum ben. Neyse, şu an yeni bir kurabiye geldi, tıkladım. Bakalım yine milyarlarca kurabiye bitti. Evet, şu an tekrardan altın kurabiye geldi, tıklıyorum. Hop, Lucky diyor. Evet, şu an yeni bir şey geldi. Bu arada Legacy'den son bir trilyon ve bastım. Friends. Şaşırdık mı? Şu an altın kurabiye geldi ama bekletiyorum. 29 olmadı. Evet, aldım yine de Lucky geldi. Oh be. Lucky geldi. Arkadaşlar şimdi ne oldu lan? Geri tepti yani. Bakayım bir tıklayayım bakayım. Bir iki kat boyunca üretimi galiba iki kat düşüyor.
Neden geri teptin ha? Neden bana ihanet ettin ha? Söyle, söyle diyorum sana, söyle. Dur lan, ben neden kaydı kapat? Evet, yeni altın kurabiye geldi. Tıklıyorum. 41 milyar kurabiye. Shipment alıyorum. Kapı. Evet, yeni altın kurabiye tıklıyorum. Yeni çarpı geldi. Gidiyorum. Evet, şu an tek yerine çünkü yeni legacy kasıyorum. Birkaç saniye sonra. Yeni legacy son. 3, 2, 1 ve 0. Geldi. Artık 2 legacy'miz var. Son 2 dakikaya girdiğimizden dolayı şimdi canlı çekime geliyorum. Şimdi arkadaşlar, ben neden legacy atmadım? Çünkü arkadaşlar Legacy'nin sadece %1'ini kullanabileceğiz. Şu an atacağım %2 legacy kullanabileceğiz. Yani %2 artış olacak. %2 dediğim yani bunun şu an alt üstü 6 milyon daha fazla olacak. O yüzden zaten 100 olduğunda atacağız. Ben şu an tıklamayı çekmeyeceğim. Şimdi sen neden yarısında daha çok, neden yarısında da daha az geldiğimi diyorsunuz bu yarısında. Hemen anlatayım çünkü mikrofonun şarjı bitti maalesef. Evet, şaka şaka. Mikrofonla konuşuyorum. Ve ayrıca neden uzun zamandır video atmıyorsun? Muhtemelen yine ilk başladığımda video cevabını verdim. Arkadaşlar derslerim vardı. Onlara çok fazla çalışmış olabilirim. Çok fazla çalışmadım aslında. Az çalıştım. Bir de tablet sürekli önüme reklam çıkıyordu. Gelişmekle hiç uğraşmadım mı diyeceksiniz. Hayır. Bu arada normalde 10 gün daha önceden gelecekti video. Ama bakın. Neden 10 gün sonra geldiğini söylemem gerekiyorsa bakın. Biz tableti sıfırladık. Sıfırlamak demek her şeyi sıfırlamak demek. Ve Cookie Clicker'ı da bizim 6 saatimiz var. Şu an 7 olacak bu. Ve 6 saat en baştan ben yaşamak istemedim. Toplamda yaklaşık bir 5 saat uğraştım. Şu an 6 saat olacaktı ama siz ona 7 diyeceksiniz şu an. Bir AÇM ile bir daha aldım. Ve 15 geçiyor. Videoyu kapayacağım. Yani duy bir 20 milyar daha kasalım, öyle kapayacağım. Şu an neden 20 milyar daha kasıp kapayacağımı merak ediyorsunuz ya da 30 milyar kasıp kapayalım. Çünkü arkadaşlar oyun yani son bir 10-20 saniye kaydetmediğinden dolayı benim sinirim bozuluyor ondan dolayı. Ve toplamda ne kadar üretmişiz? Artık bu 19 trilyon istiyor.
Ve toplamda şu an 8 trilyon 200 milyar 70'iz ve top 19 trilyon istiyormuş 3. Legacy için. Neyse ya, bu kadar işte öyle. Yani. Başka bir soru yok. Hadi bizden şunu ne yapayım? Bolka.